Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Arapça çeviri teknikleri dersimizde onuncu metin. Bugün Arapça çeviri teknikleri dersinin son canlı yayınını inşallah gerçekleştireceğiz Allah nasip ederse. Bundan sonra Modern Metinler kitabımız olan birinci, yani başlangıç metinler kitabımızın derslerini takip edebilirsiniz. Daha sonra, yani bundan sonra artık e, Modern Metinler kitabının derslerini YouTube'da çekip de videolarını paylaştığımız o dersleri inşallah birinci dersten başlayarak ne yapalım? Onları takip etmeye çalışalım inşallah. Yine e, yeri ve zamanı geldikçe farklı dersleri de inşallah işleyeceğiz burada. Bu YouTube'da işleyeceğimiz dersleri yine her zaman paylaşmaya gayret arkadaşlar. Evet, bugünkü metnimiz filmun film. Filmun film. Peki kelimelerimizde betaletün işsizlik, elde etmek, kazanmak, hasale ala ile kullanılır. Vad'un durum, evda'un durumlar. Evet, metnimize başlıyoruz. Filmun, film. Zehebtü leylete emsi. Zehebtü. Fiil mazi değil mi? Nefs mütekellim vahde. Bittim. Leylete emsi dün gece ma'a sadikin bir arkadaşımla birlikte ile sinema sinemaya gittim. Li müşahedeti filmin Amerikiyin cedidin yeni Amerikalı bir filmi izlemek için. Mevdu'uhu müşkiletül betaleti konusu işsizlik. Evet, konusu işsizlik olan ve alakatuha bil müşkilatil içtimaiyetil uhra ve o işsizliğin diğer diğer sosyal sorunlarla olan alakası. Toplayacak olursak dün akşam birlikte işsizliği ele alan ve diğer sosyal problemlerle işsizliğin ilişkisini ele alan yeni bir Amerikan filmini izlemek için sinemaya gittim. Peki fi kıssatil filmi, filmin kıssasında tetallebel vad'ul iktisadiyyu, ekonomik konum gerektiriyordu. Fi mıntıkati karibetin min New York, New York'a yakın olan bir bölgedeki ekonomik durum gerektiriyordu. Neyi? En yefkida, kaybetmesi. Ni? Kesirun, birçoğunun, minennas, insanların birçoğunun kaybettiğini gerektiriyordu. Yani öyle bir durum vardı ki o, evet, o New York'a yakın olan bir bölgede orada insanların çoğu işini kaybediyorlar. Evet. Ve zaif ve zaifehum, vazifelerini, görevlerini kaybediyorlar. Ve min haulâi, ve bunlardan birisi de raculun, bir adam ki fil hamsine, elli yaşında olan bir adamdı. Bir daha başına alayım. Ve fi kıssatil filmi, filmin kıssasında, film hikayesinde tetallebe gerektirdi. Yani gerektiriyordu. El vad'ul iktisadiyyu, ekonomik konum, ekonomik durum fi mıntıkati karibetin min New York. Evet, New York'a yakın olan bir bölgede, New York'a yakın olan bir bölgede, evet, iktisadi durum gerektiriyordu kıssada. En yefkida kesirun minen nas, insanların çoğunun kaybetmesi ve zaifehum, görevlerini, insanların çoğunun görevlerini kaybetmesi söz konusu diye. Ve min haulâi, bu insanlardandı. Raculun, bir adam, fil hamsine, elli yaşlarında, min ömrü, yaşından, yani elli yaşında, ismu, ismi Richard Felcher. Evet, Richard Richard Felcher diye bir adam. Lehu ibnun, onun bir çocuğu vardı. Yedrusu ticareti fil camiati, üniversitede ticaret okuyordu. Ve selâse, ne dedik? Lehu ibnun ve selâsü benatin esgar, ve üç küçük kızı vardı. Hünne fi's sâmineti min umriha, onlar sekiz yaşında idi arkadaşlar.
Evet, Filcher'in üniversite ticaret öğretimi eğitimi gören bir oğlu ve arkadaşlar en küçüğü, evet, ve selâsü benatin, üç kız dedik ki esgaruhunne, şimdi oldu. Esgaruhunne, onların en küçüğü fi's-sâmineti min umriha, sekiz yaşında. En küçüğü sekiz yaşında olan üç kızı varmış. Bir de bir üniversitede ticaret okuyan, evet, ticaret bilimleri okuyan bir oğlu varmış. Richard, Richard Felcher. Evet, kaddeme Seyyid Felcher adeden kebiren min evet, talabatil amel. Buradaki adam, Felcher denilen adam birçok iş isteğinde bulunmuş. Bu Felcher ne yapmış? Birçok iş isteğini dilekçe yazmış. Adeden kebireten, kebiren çok sayıda min talabatil amel iş talebinde bulunmuş. Evet. Kime? İle şerikatil münteşireti fil mıntıkati, bölgede meşhur bilinen, yaygın olan şirketlere çok sayıda iş talebinde bulundu, dilekçe yazdı. Velakinnehu, fakat o lem yencah fil husuli, elde edemedi. Alel vazifeti, vazife elde edemedi. Vazife alamadı. Yani işe giremedi. İş sahibi olamadı. Hasalat zevcetuhu ala amelin, eşi bir iş buldu. Fi benkin ma'rufun, bilinen bir bankada, tanınmış bir bankada eşi ne yaptı? İş buldu. Feasbahat ailetu, aile oldu. Ta'temidu ala zevceti, bu durumda hanıma, evin kadınına e, başladı. Evet, yakumu yapıyor bil a'malil işleri ki tekumu bihel mer'atu adeten, genelde kadınların yaptığı. Tekumu yapıyor biha onları el mer'atu kadın adeten genelde. Genelde kadının yapmış olduğu işleri yapmaya başladı. E, eşi dışarı çalışınca kendisi de evde ne yaptı? Eşinin yaptığı görevleri, ev işlerini yapmaya başladı. وَكَانَ لِهَذَا الْوَضْعِ, bu durum için oldu. Te'thirun seyyi'un, Felçer, Felçer'i bu durum kötü etkiledi. Ve ba'de kasrin ve ba'de vaktin kasirin, bir müddet sonra, kısa bir zaman sonra fakadetiz zevcetü, kadın da kaybetti. Vazifeteha, işini, kadın da işini kaybetti. Bir müddet sonra kadın, bir müddet sonra kadın da işini kaybetti. Evet, sonra Fekâne lizâlike te'sirun seyyi'un dedik ve bu da büyük aileti külliha, ailenin tamamında, ailenin tamamında bundan dolayı büyük bir etki oldu. Büyük bir problem meydana geldi. Vel filmu, film, şu gittiğim film anlatıyor ya filmi, sinemadaki filmi. Evet, ne yapıyormuş? Yuzhiru, açıklıyor, beyan ediyor. El müşkilati, problemleri. Evet, film yapıyormuş? Kötü etkileri oluyormuş. İşsizlikten dolayı. Bir daha baştan mana verelim. Vel filmu, film, yuzhiru, ortaya koyuyor. El müşkilati, problemleri. Evet, en nacihate, doğmuş. Anil batalet, problemleri ortaya koyuyor ve yuhaddiduha, ve o ve onları belirliyor idi film. Ve yerbitu, ve bağlantı kuruyor. Beynaha, o yani ailevi bir başkaldırı. Hasıtın özellikle de ezzevc, özellikle de erkek. Özellikle erkeğin başkaldırısını alel müctema, toplum üzerinde ve topluma özellikle de erkeğin baş kaldırmasını ne yapıyor? İşsizlikle bağlantı kuran bir filmdi diyor arkadaşlar. Bu parçamızda evet ne yapmış oluyor? Gitmiş olduğu filmi anlatıyor. Bu parçayı yazan kişi. Evet kıymetli arkadaşlar ve tercüme teknikleri dersi olarak icra ettiğimiz yirmi dördüncü ve son dersimiz. Bundan sonra artık bu kadar teknikler öğrendik. Elimizden geldiği kadar tercümeler yapmaya çalıştık. Bundan sonra YouTube kanalımızdaki modern metinler birden başlayarak birinci seviye ve birinci kitap, birinci seviye ve birinci metinden başlayarak inşallah oradaki modern metinleri aşama aşama takip edelim. Daha sonra ikinci kitaba geçip oradaki metinleri de inşallah ne yapalım? Aşama aşama takip edelim. Ben modern metinler bir, iki, üç bu kitabın inşallah arkadaşlar Allah nasip ederse modern metinlerin edeceğim Allah nasip ederse. Evet, bir sıfırdan Arapça programımız devam ediyor. Birincisi bu. Şu anda yedinci dersi yaptık. Sekizinci dersi inşallah bugün yine çekmeye çalışacağım. Bunun yanında maksut derslerimiz devam ediyor. Video çekimlerini yapmaya devam ediyorum. İ'lellere geldik. Yani illetli fiillerin evet çekimlerini anlatmaya başlayacağız. Ve yine arkadaşlar modern metin okumalarımızda orta seviye ikinci kitap olan e, Kitabul Kıraati'nin metinlerini ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar. dokuzuncu metne de orada da gelmiş bulunmaktayız. İnşallah derslerimiz son hızıyla devam edecek. İnşallah Allah nasip ederse. Farklı projelerimiz oldukça inşallah ben bu kanaldan yine bildireceğim. Ama şu andaki en büyük e, üç tane ana projeyle devam edeceğiz. Bir sıfırdan Arapçayı arkadaşlar altı cilttir bu. Her bir cildi bir buçuk iki ayda bitirmeyi düşündüğümüz zaman ortalama bir yılda ne yapacağız? Bu sıfırdan başlayarak inşallah ileri seviyeye kadar bu dersleri takip edeceğiz. Bunun yanında dediğimiz gibi maksut kitabımız, sarf kitabı, onu devam edeceğiz, bitireceğiz. Birkaç gün içinde o da bitmiş olacak. Ve arkadaşlar inşallah e, modern metin okumalarımız devam edecek. İnşallah ikinci kitaptayız. Üçüncü kitaba da geçeceğiz. Daha sonra da yine farklı modern metinler ve Y D S, YÖKDİL ve diğer sınavların çözümlerini beraberce aşama aşama öğrenmeye gayret edeceğiz arkadaşlar. İnşallah e, bundan sonra da dediğimiz gibi diğer derslerde buluşmak üzere diyorum. Rabbim bizlere, sizlere zihin açıklığı ihsan eylesin. Allah-u Teala Hazretleri çıkmış olduğumuz yolda başarıya ulaşabilmek bizlere nasip ve müyesser eylesin diyor ve sizleri